İnsanların birbirleri hakkındaki fikirleri zamanla değişebiliyor. İkimiz de unutalım diyorum. Size yapılanlar bize yapılanlar. Durum eşit.
İnsanın bildiğinden çok sırrı var.
Kara bulut bakıyorum.
Ne yapacaksan?
Kollarını kanat. Yıldız. Ben yaptım ya. Ben yaptım. O kızı bu hale ben getirdim.
Halef dizimizde yaşanacak olaylar ve ortaya çıkması beklenen gerçekler bütün detayıyla bu videomuzda olacak. Bütün detaylardan haberdar olmak için de videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve videoya başlamadan da sizler de Halef dizimiz hiçbir zaman final olmasın ve Serhat Akif'in hain olduğunu öğrensin diyorsanız videoyu beğenerekten sayımızı da göstermiş olalım. Şimdi videomuza geçelim. Bunca zamandır sürekli Serhat'ı sıkıntılar içinde bırakan Akif'in gerçek yüzünün ortaya çıkmasına az bir zaman kaldı. Ziyan Ağa'yla büyük bir anlaşma içinde bulunan Akif, Serhat'ı bir şekilde Haleflikten geri çekip kendisini ön planda tutmaya çalışıyor. Bu planları şu anlık işlese de Akif'i bekleyecek büyük sıkıntılar da önümüzdeki bölümlerde olacak. Çünkü Akif büyük bir yasak ilişkinin içerisinde ve böylelikle Akif'i bekleyecek bu sorun kendisini de büyük bir problem içine sürükleyecek. Nida ile bunca zamandır yaşadığı ilişkide hatta çocuklarının oluşu kendisini de ele vermesine ve ailesini de büyük bir sıkıntının içine sürüklemesine sebep oldu. Hal böyleyken olaylar şu anlık sakinlik gösterse de bu olayın ortaya çıkması büyük felaketleri beraberinde getirecek. Ama şu anlık sürekli Serhat'ı büyük bir oyunların içine sürüklemeye çalışan Akif böylelikle kendisini de yavaştan ele verecek. Serhat'ın bu tarihi eser kaçakçılığıyla Ziyan Ağa'nın ona yapacağı anlaşmada Serhat'ın kendisini bu şekilde bu durumda görmesi onu derinden etkiledi. Ve mecburi bir şekilde şu anlık onların dediğiyle yol almak zorunda kalacak. Ama Serhat hiçbir şekilde Ziyan Ağa'yla karşı karşıya gelirken pes etmeyecek. Bu savaşını sürdürürken aile içinde yaşanan ihaneti de ortaya çıkması fazla bir zaman almayacak. Sultan Hanım'ın kendisini bu şekilde kendi çocuklarının üzerine vermesi ve sakladığı sırların yavaş yavaş ortaya çıkmasıyla aile içindeki bağların kopulduğunu ve böylelikle dağılacağını bizlere gösterecek. Ama Sevde her halükarda Meleği korumaya çalışacak. Sevde'nin de yaşadığı büyük sıkıntılar ve geçmişteki sırları onun bu şekilde susmasına sebep olsa da Melek bu sırları öğrenecek. Bu sırları öğrenince de kendi kumasıyla kardeş olduğu gerçeği onu yerle bir edecek ve bunca zamandır iki kardeşin kuma olarak yan yana kalması da izleyici tarafından tepki çektiğini ve bir yerden sonra fazla etik durmadığını da dile getirelim. Lakin şu anlık Yıldız'ın da Serhat'ı çok sevdiğini ve ona aşık olduğunu görmüş olduk. Böylelikle Serhat'ın aklının karıştığını, ikili arasındaki verecek kararların onu derinden etkileyeceğini bizlere gösterecek. Çünkü Serhat her halükarda ne kadar da Yıldız'dan uzak dursa da şartlar onu Yıldız'la yan yana gelmeyi de mecbur kılıyor. Lakin Melek'in bu olayı öğrendikten sonra Yıldız'la olan tavrı değişecek. Çünkü kardeşi ve böylelikle Ziyan Ağa'nın da bu gerçeği öğrenmesiyle Serhat'ın işi gittikçe de zorlaşacak. Çünkü iki çocuğun da Serhat'ın yanında oluşu ve bunca zamandır sırf Yıldız için her şeye katlanmış olan Serhat bu sefer Melek için de bazı zorluklara katlanacak. Ha şimdilik her ne kadar bu detaylar bu kadar açık değilken olayların ortaya çıkmasıyla senaryoda bu şekilde işlenecek. Bu süreç zarfında Serhat Melek'ten yakınlık görse de aklı yavaştan Yıldız'a da kaymıyor değil. Çünkü Yıldız'ın hislerini bu şekilde anlatması ve buna bu şekilde dile getirmesinin ardından artık Serhat'a düşüncelerini değiştirecek. Ama ilk başlangıçta böylelikle başında dönen bu ihanet olayı ve büyük olayların ardından kendisini sürekli sıkıntıda gören Serhat'ın açığa çıkması gerekiyor. Ve başındaki bu olayları def etmesi ve büyük çözüme kavuşturması için de büyük bir çaba sarf etmesi gerekiyor. Hainin Akif olduğunu yavaş yavaş hissetmeye başlayan Serhat, Akif'e de büyük bir oyun oynayacak ve Akif'in bu oyuna gelmesiyle de kendisini büyük bir sıkıntının içine attığını göstermiş olacak. Babasının ölümüyle bu şekilde Akif'i zar zor affeden Serhat artık bu saatten sonra affetmeyecek. Hatta Akif'in istediği veliahtlıksa bile ona devredecek. Şu anlık Ziyan Ağa'yı yönlendirmeye çalışan Akif adım adım her şeyi eline almaya çalışsa da olayları yerle bir yeksan eden kişi ise Melek olacak. Zaten Melek Nida'ya olayları anlattı. Olayı bildiği halde Nida'ya bu şekilde anlatmasının ardından Akif'in başı büyük bir belaya girecek. Bu süreç zarfında Melek de Serhat'ı koruyacak ve olayların gidişatını da değiştirmeye başlayacak. Dizide farklı olaylar olmaya başlarken Sultan Hanım'ın verdiği kararlar sürekli farklı ve şu anlık haleflik onda devam etse de bile ileriki zamanda o halefliği Serhat tekrardan annesinden alacak ve Melek'e verecek. Çünkü Melek'in arkasında durması gereken bazı sırları ortaya çıkartması gerekiyor. Bu sırların ortaya çıkmasıyla Sultan Hanım'ın da halefliği gidecek. Yavaş yavaş dizide artık olaylar, gerçekler ortaya çıkmaya başladı. Serhat'ın peşinde durduğu ve sürekli adaletli olarak kendisini göstermeye çalışsa da Serhat'ın da bir yerden büyük bir yanlışı olduğunu da dile getirmemiz gerekiyor.
Serhat, Melek ve Yıldız arasındaki seçimi bu kadar uzun tutmasıyla kendisini bunca zamandır büyük bir tehlikenin içine attığının farkında değil. Böylelikle Aşır, Serhat'ın vereceği kararlarla büyük bir tepki toplayacak. Çünkü Akif olayının ortaya çıkması ve Aşır'ın bunu duyması ilk başlangıçta büyük bir saldırıya geçmesine sebep olacak. Böylelikle eğer sürpriz bir şey olmazsa Akif yüzünden Serhat'ın vurulduğunu görmüş olacağız. Akif'in içindeki bu kin her ne kadar büyük olsa da ileriki zamanda yavaş yavaş kendisini toparlamaya başlayacak. Hatta Serhat'a yaptığı ihanetlerin de Serhat'ı ne kadar üzdüğünü, ne kadar zora soktuğunun farkına varması onu derinden etkileyecek ama bu da çok geç olacak. Dizide yavaş yavaş bazı olayların gerçeğe çıkmasıyla nitekim bazı vedaların da gerçekleşmesine sebep olacak. Yeni bölümde yaşanacak olayların ardı ardı kesilmezken Serhat'ın içinde bulunduğu ilk başlangıçtaki bu tarihi eser kaçakçılığın ortaya çıkması ve kendisini temize çıkartmasının ardından olayları eline alacak. Ama bu da biraz zaman alması gerekiyor. Çünkü Ziyan Ağa her ne kadar Serhat'ı şu an avucun içine tutmaya çalışsa da Serhat bunu kabul etmeyecek ve böylelikle Serhat'ın onlarla olan savaşı hiçbir şekilde de bitmeyecek. Zaten bu savaş tarihi eser kaçakçılığı yüzünden olmuştu ve bunu da bu şekilde Serhat'ın üzerlerine yıkmaları Serhat'ı yerinde durdurmayacak ve bu gerçeği ortaya çıkartmaya çalışacak. Şimdi büyük bir heyecanla devam eden dizimiz final olmasın diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımları için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.